Ferhat abi kaç tane var burada?
Tamam, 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 tamam. Oy oy oy, maşallah sana, maşallah, maşallah.
Kaç tane var abi?
Şunu tut hele. Şöyle tut lan, avucunu alsana.
Ver. Tamam. Aha.
Dur, dur kızım, dur. Gel. Patlar matlar ama. Ne olur ne olur. Amcası.
Aha. Çıkmış değil mi?
Kamera mı çekiyor?
Kaya kamera çekiyor. Anneme gösteririm ya. Bizimkiler meraklı. Aha. Canlı.
Canlı tabi, çıkamamış.
Ana.
Git şey yapmasaydık ölürdü.
Biz abi uğraştık da zayi ettik ya.
Ya ilmini bilmek farklı bir şey tabi canım.
Öyle abi.
Dur, dur bebeğim, dur bebeğim, dur bebeğim, dur. Dur bebeğim, dur. Dur, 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 dur.